Evet arkadaşlar, şimdi merhabalar. Bu şu an biz kaç? 3-4 kişiyiz. Geçen dün gönderdim değil mi? Geldi size. Orada sorun yok. Tamam. Geçen hemen dünkünü hızlıca bir yapalım. Diğer detaylara girmeden hatırlıyorsunuz. Burada bir haritamızı önce bir meydana getirelim. IDV tekniği mi kullanmıştık? Biraz hata oranı düşük olduğu için, değil mi? Fakat Kriging'de çok böyle birbirine yani çok aşırı bir fark yoktu. Yani aslında o da kullanılabilir. Biri 83'tü, biri 84. Bu arada 83 neydi, 84 neydi? Karıştırmayalım, o santimetre. Yani derin, yani birim neyse onun hatası da aynı birimde oluyor. O yüzden bugün Kriging'le yapabiliriz şeyimizi. Tabi buradan yine harita yapacağımız parametreyi seçeceğiz. İlerleyelim. Ordinary Kriging tekniğini kullanalım. Transformasyon yapmıyoruz çünkü normal dağılım gösteriyordu. Yani çok normalden sapma yoktu. Bu bizim varyogramımız. Bu da haritamızın ön izlemesi. Şuradaki hata değeri 83'tü IDV'de. Bu santim. Santim olarak düşünelim. Aslında çok kötü değil. Yani değil mi? Yani iki çizgi birbirine biraz yakın. Bunu sonlandırmıştık, hatırlıyorsunuz. Burada da şurada da tahmin edilenle ölçülen gerçek değerler. Şimdi bugün bir şey yapacağız. Bugün datasetini biz ikiye de ayıracağız. İki gruba ayıracağız. Bir kısmıyla, çünkü bütün modellerde öyledir yani. Modellerde önce datayı ikiye ayırırsın. Bir kısmıyla model yaparsın. Diğer kısmıyla da yapmış olduğunuz modeli tahmin ediyorsunuz. Biz ona validasyon diyoruz. Kalibrasyon and validasyon. Ama şimdi biz onu yapmadan önce model bir de kendi kendinin bu hata hesaplamayı nasıl yapıyor? Bakın şuradaki değerler var ya ölçülen. Mesela bu noktanın gerçek ölçüm değeri, bu da jeostatistik yönteminin, yani daha doğrusu Kriging tekniğinin tahmini. Mesela şurada gerçekte 300 santimetre. O nokta için tahmini 278. Peki bunu nasıl beceriyor? Şu noktaları sırasıyla dışarı atıyor. Daha evvel de bahsettik. Onları tahmin ediyor, tekrar içeri koyuyor. Dolayısıyla bunu dışarı atıyor, tahmin ediyor, tekrar içeri. Diğerlerini kullanarak bunu tahmin ediyor. Tekrar bunu içeri koyuyor. Bunu dışarı atıyor. Diğerlerini kullanarak tahmin ediyor, tekrar içeri alıyor. Aslında biz buna çapraz doğrulama diyoruz. Cross validation. Yani bütün modellerde bu böyledir. Böyle çalışıyor.
Tahmin edeceği değeri dışarı atıyor değil mi hocam?
Aynen.
Diğerleri kalıyor.
Aynen. Ama isterseniz biz bugün yapacağımız gibi bu bütün data setinin %30'unu dışarı atıp %70 ile model yapabiliriz. Önce bir şeyi nasıl yapıyoruz? Biz bu oluşturduğumuz haritaları gerçek coğrafi lokasyonlar, mesela Google Earth'e bir atalım. İnsanlar orada bir görsün mesela, değil mi? Hemen sonlandırdık haritamızı.
Evet.
Tekrarlamış olacağız ama Evet, şimdi biliyorsunuz şu sınırlarımızın dışında, sınırlarımızı tam kapsamadığı için şu haritamızın üzerine sağ tıklayıp evet, şuradan arkadaşlar extent'e geliyorsunuz. Bunu şu altlık haritamızın şeyinde alanı genişliğini almaya çalışıyoruz. Şimdi biz bunu, bu harita bize bir şey ifade ediyor ama sınırlardan kesmediğimiz sürece çok fazla kullanışlı değil. Sınırlara kesmemiz için hemen bunu sayısallaştıralım. Sayısal veri haline dönüştürelim. Sayısal veri haline dönüştürelim. Şuradan şuralar istediğiniz yere kaydedebilirsiniz ama ben zaman kaybı olmasın diye kendi kaydetsin bir yerlere. Evet. Devam ediyor çalışma. Evet, şuradan zaten şu OK işareti gördüğümüz zaman rahatlıyoruz biraz. Şimdi bunu kesebiliriz artık yani. Kesme işlemini de ArcToolbox'tan Spatial Analyst kısmından gerçekleştirebiliriz. Spatial Analyst kısmında çok iş var yani, bayağı yapılacak şey var. Örneğin diyelim dışarıdan nokta getirdiniz. Dışarıdan nokta getirdiniz. Şu altındaki değerleri bu noktalara çekebiliyorsunuz yani. Spatial Analyst'te sadece bu yok. Bir sürü şey var. Evet. Yani herkesin tezinde, herkesin çalışmasında kullanılabileceği bir şeyler var. Şurada bir extraction'ı, yani bu şeyle keseceğiz sınırlara göre. Raster sayısallaştırılmış haritamız. Hangi sınırlara göre keseceksiniz diyor. Sınırımızı veriyoruz. Sonra onu kestirelim. Evet. Şuna işimiz kalmadı. Şunu kapatalım artık. Evet. Şimdi bu taban suyu şeyi haritamız. Biraz renksiz. Bunu biraz renklendirelim. İstediğimiz şeyi kullanabiliriz demiştik. Burada biz sınıflandırmayı kendi atamış. Normalde taban suyu biz biliyoruz ki 200 santimetrenin değil mi? Altında olması lazım. 200 santimetrenin üzerinde olan yerler potansiyel olarak tehlike taşıyor bitki hayatı için. Şimdi bu sınıflandırmayı biz istersek arttırabiliriz. Arttırdığımız zaman biraz daha inceltiyor burayı. Şimdi yok ben bu aralıkları sevmiyorum. Ben ya 0 ile 50 aralığını istiyorum dersen buradan kendiniz manuel olarak da bu işleri yapabiliyorsunuz. Şuradan aralıkları manuel olarak da ayarlayabiliyorsunuz. Mesela şuradan ben müdahale edebiliyorum ona mesela. Evet.
Acaba 90'ın altında değer yoksa muhtemelen ondan oluyor olabilir.
O da
90, 150, sonra 200, 400, 420. Bu şekilde bir aralık yaptık. Bunu niye almadı anlamadım yani. 0, 0 alması lazım. 93'te ısrarlı.
80 derseniz geliyor.
Ha, yani şurada iki tane sınıf yaptım.
Evet.
Hem 93, 93, 93.
Sıfırdan başlayalım.
Güzel. Belki de şu sınıfta yer alan çok fazla veri yok. Oraya koymuyor. Şuradan renklendirmemizi ayarlayalım. Şu rengi alanı da kullanabiliriz ama tam tersi olması lazım değil mi? Kırmızı yerlerin daha düşük yükseklikte. Şura mıydı? Heh, biraz daha tehlikeli bir alan.
Yukarısı.
Evet. Şöyle bunu kullanabiliriz. Tamam. Şu kısımlarda biraz tehlike var. Değil mi? Bu güzel oldu bu. Şuralar taban suyu açısından sıkıntılı. Yani tarım yaparken buralara biraz dikkat edilmesi gerekiyor. Hem sulama açısından. Şimdi buraların nedeni tabii bu tür haritaları böyle bırakmamamız gerekiyor. Bir de bunları yorumlamamız gerekiyor. Şimdi buralar neden tabii taban suyu?
Mevsim.
Çünkü buralara topografik haritaya baktığımız zaman bir arkadaşımız da var sınıfta. O orada onda topografik haritadan 3 boyutlu şeyi var. Bizde de var zaten. Oralara baktığımız zaman zaten buraların çukur olduğunu görüyoruz. Bu çukurluklarda taban suyu seviyeleri yükseliyor. Dolayısıyla da kök bölgelerine daha yakın oluyor bu. Şuradaki değerler kök bölgesinden olan uzaklıkları. Onları anlatıyor. Yani biz 200 santimetrenin üzerinde biraz kısasta da var zaten. Ta geçmiş yıllardan beri şu kısas bölgesinde de taban suyuyla ilgili şeyler var. Sorunlar, sıkıntılar var. Şimdi biz bu tabi noktaları buradan kaldırabiliriz. Şimdi buraya gelip bu haritamızı direkt Google Earth ortamına atabiliriz. Onun için yine ArcToolbox'tan faydalanalım. Şurada arkadaşlar Conversion Tool'u var. Conversion Tool'unda to KML var. Tamam mı? Şimdi Layer to KML'ye bakalım. Şimdi en son haritamız şu. Hatta bunun değiştirmeden şu.
Groundwater değil mi? Taban suyu haritası. İsmini kolay şey yapalım, bulalım diye. Şuradan hemen groundwater haritasını seçtik. Biz bunu değiştireceğiz. Şurada dosyalar içerisinde dokümanları da oraya kaydediyor. Evet, ArcGIS dokümanı. Şimdi bakın buraya ben isterseniz şuraya ölçek de girebilirsiniz ama optional diyor. İsterseniz girmek zorunda değilsiniz. Veya 5000, 10.000 gibi bir ölçek girebilirsiniz oraya. Şimdi bu arada biz Google Earth'ı açalım. Yani bizim Google Earth'a dönüştürmemizin ne faydası olabilir ki? Heh, sağda görebiliriz değil mi?
Hı hı.
Her şeyi doğru.
Üç boyutlu.
Evet, şuradan dosyamıza bir bakalım. Evet.
Hı hı.
Neredeydi o dosyamız? Kullanıcılar. Şurada belgeler miydi? Evet, belgeler de ArcGIS içerisinde değil mi? Şimdi ArcGIS içerisinde hangisiydi bunun?
En son groundwater yani o ama.
Kızık
Biz bir daha bakalım. Bunu nereye kaydettik? Ha, şu 8 olarak kaydetmiş. Tamam.
Hmm.
İsmi farklı. Şuradan tekrar geliyoruz.
Orada vardı. GLA 13 8 10, evet.
Şu değil mi? Şu 8. Evet, tamam. Şunu alıp şuraya tekrar atabiliyor muyuz? Direkt kulağından tuttuk attık ama. Direkt şuradan açalım. 8. Evet. Evet, şimdi direkt buradan Google Earth'a aldığımız zaman
Hmm.
görsel olarak birileri buradan işte ben hangi
Alanı çalıştım.
yani çalışma tarlasını, arazisini bilen adam, köyünü, kasabasını bilen adam buradan kendi arazisinde herhangi bir taban suyu seviyesi problemi var mı yok mu? Çünkü bunlar, bu tür haritalar bir de güzel yanı var, güncelleniyor sürekli. Tabii güncelleniyor yani, evet. O yönden güzel. Şimdi biz bu tabii haritada arkadaşlar bunu transparan hale de getirebiliyoruz bildiğim kadarıyla. İçeriği transparan yapabiliyoruz görüntüyü.
Yani aşağı kısmı biraz daha net görebiliyorsunuz.
Şeffaflaştırıyor.
Şeffaflaştırabiliyorsunuz, evet. O şeffaflaştırdığınız zaman alt kısımları biraz daha net görme şansınız var. Bunu da herhalde sağ tıklayıp.
Stil renk kısmındaydı sanırım.
Heh?
Stil renk kısmındaydı.
Nasıl?
Özellikler. Burada stil renk var ya. Oradan da hocam.
Buradan da ama şu an
Altta hocam hemen sağ tarafta.
yok. Burada stili paylaş diyor. Evet. Buradan nereden? Buradan yapacağız ama araçlarda mıydı? Şuradan olması gerekiyor normalde. Evet. Şimdi Google Earth kendi şeyini, arayüzlerini değiştiriyor zamanla. Güncelliyor. Seçeneklerde miydi? Yani bu bir şey var. Burada olmaması lazım ya. Evet. Yani şunu transparan yaptığınız zaman ArcGIS'teki gibi alttaki şeyleri daha net görebiliyoruz. Evet. Ona ben bir bakayım. Evet, bu şekilde Google Earth ortamında da birebir şey yapabiliriz. Tamam. Şimdi diğer bir konu da arkadaşlar, diğer bir şey yapabileceğimiz, az evvel bahsettiğim şekilde Kriging haritamızın gerçek değerlerle kıyaslamamız gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Şunu biz bir sonlandıralım.